Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar cringe TikTok videoları izleyeceğiz ve tekrardan midemiz bulanacak. Neden mi? Çünkü bu bölümdeki videolar aşırı berbat. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız
Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi
İzlemeden ölüyordum. Her neyse, lafı uzatmadan başlayalım. Model değilim ama birkaç fotom var. Evet, bakıyoruz model arkadaşımıza.
Nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gibi.
Oha, çok iyi.
5 dakika boyunca öpüşmek 65 kalori yakıyormuş. Birlikte zayıflayalım mı? O zaman kiss mi? Ulan yemek yiyemem, öyle zayıflarım 1000 kat daha iyi. Arkadaş sıkıntılı ya. Bir de böyle hareketler yapıyorlar ya kamera karşısında. Evet. İzliyoruz, devam ediyoruz. Aa! İnşallah bu videoları tüm 7 ceddiniz, sülaleniz, anneniz, babanız görür. Amin. Babam internetten nasıl bir şeyler almakta korkuyor. Çok uzun bir metin. Ama bilmiyor ki internetten damat alacağım. Suratını, ırzını
Gecelerim artık karışıyor derken
Oha, Rey Mysterio.
gelir aklıma kazılır.
Şşt, sen güzel kız. Oh. Rezillik. İnanılmaz rezillik. 10'da 10 rezillik. Oha! Makyajın yüzü var.
Haklısınız aslında. Ağladığımda kimse yoktu yanımda.
Ya bir insan neden ağlarken video çeker, ben onu anlamıyorum. Hani <laughs> çıldıracağım. Snapchat'te ekli olsaydı atacağım snapler bunlar. Allah'tan ekli değiliz. Kızlarda düştüğüm 4 şey. 1. Kapalı olması. 2. 1.50 1.60. Abi ben fotoğrafları ciddiye alamıyorum ki. 3. Etek giymesi. 4. Söz dinleyen. Lan! 50 kuruşum yok. Johnny Sins gibi bir sevgilim olsa keşke.
Allah'ım kör et kör.
Kızlar sizi geçin, erkeklere bir şey söyleyeceğim. Kızları üzmeyin ya. Onlarda kalbi var. Kırmayın. Lütfen. Sar abim oradan 250 gram. İnanamıyorum, Barış Murat Yağcı bizim eve geldi. Onunla fotoğraf çekilmek istedim. Hala bana inanmıyor musun? İşte çekildiğimiz fotoğraflar. O gerçek bir vakumcu. Hadi arkadaşlar hep beraber gülelim, boşa gitmesin. <laughs> Eski sevgilim bana ayrıldıktan sonra... Oha, çok büyük başarı.
TikTok'ta para için...
Demir! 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 Demir durmuyor. Demir durmuyor. Demir durmuyor. Yükseliyoruz! Yükseliyoruz!
Alo, Deliler Hastanesi mi? ÖDCFC'ye girmeden çok uslu bir kızdım. Az önce kusmaya gittim, kusura bakmayın. TikTok videolarda çok çirkinsin, kesin fotojenik değilsin sen. Fotolar geliyor. Doğru söylemiş. Fark ettiniz mi? Adam bunu görünce yolunu değiştirdi. Bak adam geliyor şuradan, bunu gördü. Hop. Buna yorum yapmak istemiyorum. Oha! Belki. Ya sen cringe TikTok sayfanın adminisin. Yani senin TikTok'ta ne işin var? Bu şimdi ileride babam olacak, annem. Ben büyük ihtimal bir daha cringe TikTok çekmeyeceğim ya. Midem bulanıyor.
Ay yok, benden ayyan olmazmış da size ne kardeş, size ne? Tamam mı? Size ne? Size ne lafını bilmiyor musun sen ya? Size ne?
Ben anlamadım ki, ne dediğini anlamadım.
Kebabından yiyek mi? Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek.
Aa, vallahi videoyu kapatacağım ya. Biliyor musun, şu anda hiç videodan zevk almıyorum. Aşırı modum düştü ya. Videoya girerkenki enerjime bakın, bir de şimdiki enerjime bakın. Harun abi çok güzelsin.
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up.
Oha lan, bu erkek mi?
I cannot really been addicted to you. All of my attention.
Aa, ben bir kötü oldum. Ben bir fenalaştım.
Emmi akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Hızlı ve mübarek. Bir posta yemişim.
Dayanamıyorum, videoyu kapatmak istiyorum. Abi inanılmaz kötü videolar yani, tepki veremiyorum ya. Ya kusura bakmayın arkadaşlar, gerçekten bu bir tepki videosu ama tepki veremiyorum. Yorum yok yani. Kusura bakmayın beyler. Hiçbirinizin mesajına <laughs> cevap veremiyorum çünkü hiçbiriniz atmıyorsunuz. Lapı ne oğlum? Sinirim bozuldu gerçekten ya. Arkadaki kıza cin çarpmış arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Bak gerçekten bu videoyu burada kapatıyorum. Bir daha da çekmek istemiyorum gerçekten, hani yok abi, normalde her hafta cringe TikTok atıyorum ama dayanamıyorum gerçekten. Zaten buraya kadar izleyen var mı bilmiyorum ya da video kaç dakika oldu bilmiyorum. Ben 40 dakikadır izliyorum, kayıttayım. Tabi kesimle, montajla falan kısa olacak bu video yani. Kusura bakmayın, o yüzden artık çeker miyim cringe TikTok, çekmez miyim bilmiyorum. TikTok'un yeni akımlarına tepki veririz. Güzel TikTok videoları izleriz. Niye böyle şeyler çekiyorum ben de anlamıyorum. Ama hoşunuza gidiyor. Benim hoşuma gitmiyor. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir demeyeceğim. Hepiniz beğenmediniz çünkü. <laughs> Yandaki videolarımı tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Oh, gözlerim, sizden özür diliyorum böyle bir şey izlettiğim için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.